sağlık çalışanlarına dönük ee sağlık çalışanlarının sağlığını koruyacak tedbirler maalesef ki çok yetersiz. Yani her sağlık çalışanının uygun kalitede, uygun sayıda, uygun nitelikte kişisel koruyucu ekipmanının olması gerekiyor. Ama maalesef ki bugün sağlık çalışanlarının kişisel koruyucu ekipmana ulaşma şansı çok az. Yani cerrahi eldiven, cerrahi maske bulmakta bile zorlanıyoruz. Antiseptik, el dezenfektanları çok sınırlı. Bunları kullanma noktasında idareciler idareli kullanın diyorlar. Yöneticiler idareli kullanın diyorlar bizi. Üniversite hastaneleri için ciddi sorun olduğunu söyleyebilirim. Aile sağlığı merkezlerinde bu alımların yaygın bir şekilde dağıtılmadığından haberdarız ve birçok devlet hastanesinden de bilgiler bu şekilde akmakta. Hastanelerde koruyucu ekipmanın özellikle yoğun bakımlarda, acil servislerde bu ekipmanların artık sayıyla değil de gerçekten bol bol kullanılabilecek bir ortamın sağlanması lazım. Çünkü en azından saatte bir maskenin değişmesi, her hastadan sonra eldivenin değişmesi gerekiyor. Bunlar böyle sıkı tedbirlerle, imza karşılığı bir iki tane vererek, yani şu andaki dağıtımlar maalesef çok cüz'i düzeyde oluyor, yeterli değil. malzeme konusunda gerçekten fırsatçılık yapan çok firma var. Ve bu noktada çok kararlı olduğumuzu, yurt dışına ihracı önlediğimizi ama bununla birlikte üretim kapasitemiz yeterli olmakla birlikte bunu aşmak için çok yoğun bir gayret sarf edildiğini biliyoruz. Bu dönemde malzeme sorununu çözme noktasında üzerimize düşen bütün sorumlulukla gereğini yapacağımızdan emin olun. Ben üniversiteler dahil olmak üzere kendileri talep etmediği halde demin de bahsettiğim 50'şer bin maske gönderdim. Herhangi bir ücret, herhangi bir fatura asla istemiyoruz dedim. yani burada çünkü çok hızlı hareket edilmesi gerekiyor. Virüs öyle beklemiyor. Ben durayım. Sizin stoklarınız ve teçhizatınız hazır olduğunda bulaşmaya başlayayım gibi bir şey yok. Sürekli sağlık merkezine insanlar başvuruyorlar, sorunlarıyla başvuruyorlar toplu taşımada geziyorlar. Tabii ki bir takım önlemler doğru, ee, bazı merkezlerin kapatılması, insanların daha çok eve yönlendirilmeleri, işte sosyal mesafeyi koruyacak tarzda önlemlerin alınması bunlar tabii ki bulaşmayı önlüyor. Ama bunlar hastanedeki bulaşmayı maalesef önlemiyor. çalışan bütün arkadaşlarımıza COVID-19 testinin yapılması gerekiyor. COVID-19 testinin sonucuna göre koruyuculuk önlemlerinin yeniden planlanması gerekiyor. Hangi hastanede hangi serviste kaç tane COVID-19 tanılı hasta yatıyor, kaç tane COVID-19 şüpheli hasta var bilgisinin bütün sağlık çalışanlarıyla paylaşması, paylaşılması gerekiyor ki ona göre tedbirleri korumamızı arttıralım. Bunun şeffaf bir şekilde sağlık çalışanlarıyla paylaşılması gerekiyor. Maalesef burada da bir bilgi paylaşımında eksiklik var. önümüzdeki dönemde 36 hızla ilde PCR yöntemiyle çalışmaya ve 15 dakikada hızlı sonuç verebilen kitlede daha yaygın bütün 81 ilimizde bu taramayı yapmak istiyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu taramaları ve testleri çok yoğunlaştırmış olacağız. Yani 10-15 bin günde hedef demiştim. Ben bunun özellikle hızlı kitle birlikte sayısının daha da artacağını düşünüyorum. Tabii ki hekim daha çok en riskli grupta. Sonuçta sürekli bu şikayete maruz olan insanların temas ettiği kişi. Yani herkesi düşünün toplumda evlere kapatıyoruz, izole ediyoruz, risklerden arındırmaya çalışıyoruz. Ama hekimler ve sağlık çalışanları ise tamamen şu anda sahadalar ve bütün riskli olabilecek her türlü hastayla karşılaşıyorlar. Bu yüzden sağlık çalışanlarının bu tür salgın hastalıklarda bulaş riski en yüksek olan kesim. Ve üstelik sonuçta çareyi de bundan beklediğimiz kesim. Bu hastalar hastalandığında da yine sağlık ekibine ihtiyaç var. Bu nedenle bunların korunması hem Tabii ki hekim sağlığı açısından ama aslında halk sağlığı açısından çok önemli.